Geldiniz beyler. Aleykümselam. Çok
Bunlar ne yapıyor burada? Dur bakayım. Ver bakayım şunun like'ını daha direkt. Geç bakayım.
teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah, eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abo Teşe- teşekkür ederim. Ben yayını kapatıyorum ya gençler. Görüşürüz. Kahretsin ya.
Fatih!
Abi.
Fatih! Ne oldu?
Lan ne oldu?
Fatih ne oldu?
Abi.
Fatih! Ne oldu?
Abi gel gel.
Dök, dök. Biri bir şey mi dedi? Ne oldu?
Ne oldu abi?
Ben onu anladım. Dik dur, çözeceğim ben. Şunu al. Sprey boya kap gel. Hayatta direkt buradan geçiyor dayı. Bu adam bu arka planda yayın yapıyor lan! Dost musunuz lan siz? Çıkın! Beni yalnız bırak.
Oh Allah. Yine başladı bak, arka arkaya shitpost yapıyor yine.
Herkese merhaba, ben Mecem abi. Bugün gönülleri fethediyoruz lan!
Let's go. Hadi bakayım oğlum.
Arkadaşlar burada işte <laughs> bir saniye dur ama.
Çok güzel olur ama çok...
Ne diyorsun lan? Bırak dublajıma karışma. Kardeşim. Burada arkadaşlar mikrofon sesi gidiyor. Ben de Muhammed Fatih'in evini nasıl güzelleştireceğimi anlatıyordum.
Hayvanlar kulübüne çevirdi amına. Harbiden amına.
Allah Allah.
Neden Enes'in evindesin? Kardeşim YouTuber avlamaya başladım. Ee, Enes önüme denk geldi. Hak rahmetine kavuştu kardeşim benim. Bu. Bu kadar yani. Bu. Şimdi de onun evindeyim abi. Yayınımı chill chill yapacağım. Yarın da haberlerde görüşürüz. Yani ne diyeyim oğlum, arkadaşım işte gelmişim evine yayın yapıyorum biraderim. Bu kadar.
Kaybedenler amını kısacası grafiti yapacağız bu video.
Vallahi mi ya?
Devam edelim lütfen.
Kaldırdım burada.
Dur dur şu karaya bak.
Ufak bir problemimiz var. Daha önce hiç grafiti yapmadım. Küçük çocuk musun? Şort giymişsin dizinin altına. Afacan şakla bak. O şortu çıkar.
Hangi video izliyorsun?
Bütün İstanbul polisi peşimdeyken.
Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Ben çok heyecanlıyım. Fatih de umarım öyledir. Şöyle boyalarımız var. Bunlarla yapmaya çalışacağım. Nal buradan aldım. Bu böyle bir şey değil ya. Umarım doğru boyalardır. Sonuçta sprey boya. O kim lan? Güzel bir şey yapacağımı düşünüyorum. Çünkü çok iyi Subway Surf oynardı. Şimdi s*** vakti. Tabii biz doğru boyarken Fatih görmeyecek. Gerçek tepkisini görmek istiyorum. Tepki!
Ben şunu kaldırayım da kanka, buna bir şey yapmayın.
Bırak. Buradaki hiçbir eşyaya zarar gelmeyecek. Can Yavuz gibi düşün.
Oo.
İçeriye geç, artık yayınlarında kimse seninle dalga geçmeyecek. Gerçekten bir sanat eseri olacak, inan bana.
Teşekkür ediyorum.
Şu an boyacı kaç para? Kapatmak istedik.
sekiz bin.
En aşağı sekiz on bin liralık bir risk alıyoruz. Risk almayan viski içemez. Tabii siz viski içmeyin arkadaşlar, biz şaka yapıyoruz. Sen bana bir saat müsaade et.
Memnun oldum. Tamam.
Bir sonraki cümlemi tahmin edemiyorum. Her şeyi söyleyebilirim. Çok sıkıntılı sular <laughs> Biliyor musun?
Kanka. Öyle dursana bir daha. Böyle yapma diyorlar genelde.
Evin bende, unutma, buraya ailen geliyor, kız arkadaşın geliyor, dostların geliyor.
Kanka.
Şu yaptığın hareketi ben affetme. Kameralarımıza bakarak her şeyi kabul ediyorum der misin?
Söz ver. Moç moç yazmayacağım.
Şimdi grafiti dünyası illegal bir. Bu duvarda bir sanat da olabilir, Mona Lisa tipi. Yazapizm sokakta da yazabilir.
Tamam.
Bu senin davranışın.
Oğlum bu nasıl bir Mona Lisa tablosu lan?
Bizim sokakta da yazabilir.
Tamam.
Bu senin davranışına bağlı.
Anlaştık. Tüm mesuliyeti kabul ediyorum.
Dur hatta şunu da giy. Sonuçta sokakta da yazabilir. Bu bizim sok bu duvarda bir sanat da olabilir. Mona Lisa
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Eray'a benzemiyor mu? Kanka Mona Lisa Eray'a benziyor amına koyayım. Bu ne lan? He?
tipi. Yazapizm sokakta da yazabilir.
Tamam.
Bu senin davranışına bağlı.
Anlaştık. Tüm mesuliyeti kabul ediyorum.
Dur hatta şunu da giy. Sonuçta sıkıntı bir iş yapıyoruz.
Eroliza.
Siz arkadaşlar bu videoda görüp gidip milletin evini boyamayın. Daha fazla uzatmayalım, ben başlamak istiyorum. Fatih Bey'e bir eşlik edelim. Önce bu koltuğu alalım. Tut ucundan. Nereye koyalım bunu?
Şu araya sokun.
Tamam koy bunu. Beş kuruş mu var Türkiye'de?
Senin haberin yok da kanka.
Sabunum düştü. Ben alırım efendim.
Duvar duvar değil, ağlama duvarı. Berlin duvarı. Her yer çatlak, pislik, zaten bundan daha kötü hale getiremeyiz.
Sabunum
Burayı gerçekten güzel yapmamız lazım beyler. Burası bizim tuvalimiz gibi düşünün. Siz çok anlamazsınız. Ben şimdi burayı bir fışkırtacağım. Sanatımı. Sonrasında rötuşlarda da sizin yardımınıza ihtiyacım olabilir. Videoyu sonuna kadar izleyin. Detayları çözmemize yardımcı olun. Çok güzel bir planlar var. Bir yazıyla şenlendirip onun arkası. Yazıyı hangi renk yazalım? Turuncu, yeşil. Bak grafiti böyle bir şey değil. Hiç sanat yapacak gibi durmuyoruz Caner.
Ben senin sanatçı kimliğine güveniyorum.
Oo, ben de senin Suriyeli kimliğine güveniyorum. Bunlar da dönemedi ülkesine. Aganiga dönsün diyenler.
Onlara yazar mısın?
Siz de bu tarz bir şey yapacaksınız. Bak uyarıyorum.
Bu hareketleri yapmayacaksınız.
Bir de duygusal bir dalga var. Böyle değil ama ben de kendime bir arka plan yapmıştım farklı bir şekilde. Ekip o gün videolara dahil olmuştu. Bak duygulandım. Fatih'e bir slogan bulmamız lazım. Benim aklımda çok güzel bir şey var. Lan ya yapamazsam ya. Değdirdiğim an artık geri dönüşü yok bu yol.
Ne yapacak lan çok merak ediyorum ya.
Yeşil, turuncu dediler.
Harbiden ne çıkartacaksın?
Bu yeşil kaldı, onu ben halledeceğim.
Fatih böyle yayın açacak ama.
Kardeşim zaten millet suratını görmeye girmeyecek buraya. Bu sanatı görmeye girecek. Kanka bu niye boyamıyor? Ay geldi geldi. Yazı biraz salaş olsun. Sonuçta iş adamı mı bu? Bu hangi harf?
D.
Tamam anlaşılıyorsa güzel. O El yazısıyla yazacağım.
E.
Oo.
Ne yazıyor burada?
Devam.
Devran yazdım ben. Duruşa bak, imza gibi duruyor zaten. Çok büyük oldu. Geri kalanını nasıl sığdıracağım?
Ama ters yazmak lazım değil.
Ters yazar. <laughs> Üstüm batsın şununla durmayayım. Alüminyum ırka mı olur, terliyorum ya. Ay.
Uy bak o sıçrama bile bir sanat ama ne?
Oy. Dönüyor. İyi.
Bir şey yapıyormuş gibi hissettim. İyi seyirler. Okunuyor mu şu an?
Evran dönüyor.
Kanka çok
İyi seyirler.
Ama sen biliyorsun işte.
kötü olmuş ya.
Buraya bak.
Kanka gerçekten çok kötü olmuş var ya. Harbi berbat olmuş kanka ya.
Uf, renkler de çok canlı ya.
Bu kadar kötü var ya uzun zamandır.
Şöyle bir tasarım yap.
Oğlum bari bu şeyler oluyor ya lan. Onlardan alsaydınız ya Mertcan. Koyuyorsun böyle plaketlerini ardından yapıştırıyorsun, üzerine sıkıyorsun. Tablet tablet sıra sıra koyardınız. Güzel olurdu lan aslında çocuğun arka plan.
Devran dönüyor. İyi seyirler Mamica.
Bilocan.
Sloganımız bu. Şimdi arkayı renklendirmeye çalışacağım. Bak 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 yazının üstüne bak.
Kalıp aynen kalıp kalıp.
Oo.
Buna detay derler ya. Baksana
Doğru, ön yargılı olmayalım. Doğru söyledin. Doğru söyledin Berk kardeşim. Ön yargılı değiliz. Şu an bütün her şey bitsin ondan sonra yorum yapalım. Haklısın, doğru söyledin paşa.
Parmağım ezildi. Allah grafiticilerimize zeval vermesin.
Aslında ne yapacaktın hocam biliyor musun?
Ne yapacaktım hocam?
Önce background'a atıp yazıyı.
Ama öyle olmaz. Ben zaten yazıdan bir de siyahla geçeceğim kenarlarına. Ne denir ona?
Kontrol.
Dış işime vereceğim ben ona. Photoshop Caner bilirsin.
Neye çevirecekler çok merak ediyorum.
Tam bu yazının burasındaki boşluğa Fatih'in hayaline yüz bin abone olma. Hayalini s**. Buraya bir gümüş plaket çekeceğim ona. Çok koktu ya içerisi, bayılmayalım. Başım dönmeye başladı. Burası iyi mi plaket için?
İyi iyi gayet.
Nizami çalışmam lazım. Parmağımı referans alacağım.
Ha?
Kur'an çarpsın başım dönüyor. Biz bunu kapalı alanda yapmamamız lazım. Gümüş. En babasında. Parmağıma akıyor bu. Her şeyin bir karşılığı var. Güzel bir iş yapıyorsak katlanacağız. Bence biz bu işi yaptık ilk sefere göre on numara.
Güzel.
Şu Furkan'ın yaptığı dövmeden iyidir. Öyle.
YouTube plaketi güzel.
Kırmızıdan bir daha geçeceğiz zaten. Bence oldu. on numara beş yıldız. dört tane koca adam hamam böceği gibi zehirleniyor. Şunu belirginleştir. Hop. Ananı al. Büyüteceğiz play butonunu. Hiç ayarı yok bunun. <laughs> Plaket gitgide büyüyor. On numara ya, daha ne istiyorsunuz ki siz? Ön plana çıkarmamız lazım, o yüzden kenarlarını siyahla boyuyor. Bir de bir şey biliyormuş gibi konuşuyorum ya. Şöyle iyice.
Lan anasını s**in kanka.
Akmaları iyi durmuyor mu ya plakette? Ben mi yanlış anladım bu sanat işi? Çok güzel duruyor bence. Çok iyi bir derinliği var. Lan öldürelim lan. Arkadaşlar çok fazla havasız kaldı. Ciğerlerimizi korumak için böyle bir şey yapacağım. Bu şekilde önlemimizi aldık. Tabii ne kadar korur bilmiyorum.
Ölürsek de kime kalmış?
Kamerada çok iyi gözüküyor be.
Ben de bir şey yapayım mı?
Yap ne istiyorsan. Ya oraya mı yapacağım? Oğlum anasını s**ti duvarın ya.
Ne yaptın ya? Bir tane kalp yaptım.
Plakete isim yazmamıza gerek var mı?
Bence yazı.
Lazım tabii ki.
Hamzam yine bir tane kalp çizmiş.
O ne lan?
Güzel.
Ananı C C C Mami Reis yazacaktım ya.
Bir şeyler yanlış kanka. Ama Fatih ya okuyabiliyorsunuz, plakette anlaşıyor. Ben grafiti adamıyım demedim. Bana ver bir kağıt kalem öttürürüm ama duvarda ilk kez yapıyorum.
Kameradan Fatiha gibi okunuyor.
Fatiha diyelim, rahatsız mı oldun? Renkli bulutlar çalışalım.
Oo.
Nasıl en üstte? Kafa zehir ya.
Bak hele zehir ha.
Hangi renk olsun bulutlar?
Mavi.
Bu da şey kafası alacak. Look mom, I can fly. Yani bulutlarda Türkiye haritasını çizdim.
Sarıyor.
Oğlum olacak.
Kapat ağzını.
Yukarıyı kesiyorum. Ayna yansıması gibi
Oğlum şu arkadan bir kapı sesi geliyor beyler. Kapı mı açık kalmış arkada? Bilmiyorum, garip.
düşündüm.
Çünkü dünya yuvarlak. Ya.
Adam düşünebiliyor. Düşünebiliyor. Öylesi varsın lan. Şunu birisi söyleyebilir.
beş yüz x kaçtı.
Bu buluta benziyor mu?
Kanka yani.
Bunu siz istediniz. Hazır mısınız?
Oha.
Arkaya bir gölgelendirme atmam gerekiyor. Fatih'in suratını çizeceğim. Sanatçının dokunuşu parma... Oğlum. Bu gider şirketleri üstüne alır.
<laughs>
Boyanın duvara dokunuşu bana keyif veren bir durum. Resim yapıldığında göreceksiniz siz arkayı.
Grafitçiler nasıl yapıyor bunu zehirlenmeden?
Kanka adam evine yapmıyor bunu. Çıkıyor sokakta yapıyor. Şu an arkadaşlar kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama göz gözü görmüyor. Kusursuz çizmek zorundayım burayı. Tam üç yüz altmış çizeceğim.
Biliyoruz oğlum.
Kanka sobalı evde böyle is olurdu ya tavanda, onun gibi oldu. <laughs> Tam bunun ortasında Fatih çıktı. Oğlum o da kilise gibi oldu. Kilise tavanlarında oluyor ya Hazreti İsa. Hayırdır? Fatih altın rengiyle çizer.
Altın çocuk.
Hazır mıyız? Ay çok iyi uyuyor bak renk. WhatsApp.
Engelledi.
Her şeyde bir yorumunuz var. Her şeyi biliyorsunuz. Haddiniz abi.
Kırmızı verin kardeşime.
Güzel olacak gibi. Dur bakayım ya.
Keşke Fatih'in logosunu yapsaydı.
Sen şiveyi görmedin.
Kırmızı verin kardeşime, buyur kardeşim.
Biz acaba bir şey mi göremedik bu çocukta bugüne kadar?
Oho.
Among Us oldu bu.
Oğlum bir durun lan. Şakanın sırası ben. Sizin şakanın sırası olduğu zaman.
Fatih abi olduğunu kimin bilecek?
Ah be eskiler, ah be
Kimin evindesin?
Fatih abi.
oğlum ya.
E kim olabilir? Buradan yola çık.
O ne ya?
Kaş çizecektim. An kaş yaparken. O zaman grafitici atasözü.
Çiyorlar.
Oo!
Gel gel. İn aşağı. Mesela şuraya kadar ineceğini ben ayarladım. İllegal gülüşleriyle tanıdığımız kaç kişi var bu ekipte?
Yok.
Bir Fatih var. Kanka bu... Sen nasıl çıraksın? Senin gibi çırağın. Ben bir kere çıraktım. Çırağın sarayına gittim. Dedim bu benim sarayım. Gülüşü yakala. Kanka.
Tamam.
Bayağı çok Joker'e döndü.
Joker benim sik.
Kanka bu Şakomen gibi bir şey oldu.
Yeşil ver üstünde yeşil yap.
Şakomen arka plan bu ne ya böyle?
Kanka adama güzel bir şey yapmamız lazım. Ten renginde bir renk deneyeceğim.
Ten rengini kes.
İşler çığırından çıkınca tek hareket. Hanım satıyor. Şu arkaları da dolduralım. Son dokunuşu iki saattir bekliyor. Beni yeteneksizlikteki o kadın gibi düşünün. Hani bir vuracağım buraya Fatih'in suratına.
Ayağını öperim.
Ayağını öptü.
Kim bu?
Fatih.
Ne oldu şimdi? Gel öp.
Abi hayır.
Tek dokunuş yaptım, Fatih oldu belli. Buna daha da çalışabilir. O bana kaldı. Muhammed yazarım. Buraya Durak yazarım. T C'sine kadar girer. Genelde bakınca cidden güzel. Gelen misafir de burada otursun kardeşim. Aa bak şurada bitmesin ya. Siz de böyle girin. Gelen misafir ilk orayı görecek ya.
Ha.
Güzel bir şey çocuk. Bok etmeyin beyler. Çocuğa zarar bu. Şu an en ucuz boyacı sekiz dokuz bin. Fatih neler sever. Öyle bir şey yapalım.
Kanka para.
Onu söyleyemiyoruz maalesef abi.
Yeşil nerede? O ne?
Kötü müdür?
Adamın annesi gelecek iki gün sonra. Ne ya?
Kulaklık.
Ben adamın suratına nasıl bak? Hadi şunu açıkla. Bunu nasıl açıkla?
Abi kötü müdür? Kulaklık.
Hamza sil onu.
Gözün görmesin o güzel.
Fatih para sever dediniz ha? Oğlum bu badana yapıyor sprey boyayla. Rulo verelim. Havanı boya.
Arka plan yapacağım çok güzel.
Kanka grafiti camiası seni bulur.
Aa ne yapalım biliyor musun? Beraber aynı renklerle böyle kalp yap.
Ha.
Gel hadi.
Caner L G B T yapalım diyor.
Hayır.
Yakalandı.
Lan hayır. Gel gel.
Ağzım boya dolu, burnum boya dolu. Vallahi zehirleneceğim. Üstünde kapalı alanda yapmayın yazıyor. Tazminat da alamayız.
Adam haklı.
Fatih parayı seviyor dediniz. Şuraya hemen bir para yapayım.
Lan yeşil ne yaparsın onu? O ne?
Tamam. Orada dolar işareti.
Anasını s**tim ne siyah boya kaldı. Lan niye akıyor?
Kanka burada dokunmaz. Caner.
Götünü sikeyim.
Sakın çakmakla çarpmayın. Beyler herkes bir dokunuş kalsın oraya.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor videoya ya? Videoya ne oluyor kanka? Ne oluyor?
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi. Erkek üstün kadından abi. Niye? Biz çalışacağız, kadınlara bakacağız.
Gözümü kapamam hastalığım var. Canlı yayına gelin. Bir fıstığa fıslatan olursa.
Hepinizi var ya domaltı.
Paraya laf ettiniz de birebir dolar. Hatta dolar taşıyor yani. Para taşıyor anlamında.
Abi bu adam U F O seviyor ya. U F O yazabilir mi?
U F O yazmıyorum, stay high yazalım.
Bir kere yine başladı.
Çok mu büyük oldu ya? Tamam ben buraya dolar yapayım.
Oo kamera çok güzel olmuş. Abi kamera bana ait değil ya Soner abim. Böyle bir kamera almayı düşünüyorum da bağlım bundan almayacağım ya. Bu biraz kalın.
Görüyor musun? Çok iyi oldu lan.
Sıkıntılı.
Kanka ne oluyor ya orada?
Ege abi.
Deniz mi yapıyorsun sen?
Ben böyle bir efekt vermek istedim buraya.
Abim bak ama şunu diyor.
Bitince okey.
Efekt mi bu?
Bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Sen badana yapıyorsun.
Badana yapmıyorum güzel.
Bu grafiti değil.
Ama beyazı, arka plan beyaz bunlarda.
Bu kültüre uymuyorsan.
Al.
O ne? Ya dayım sen niye cinsel
Tabii canım cool lime tabii.
Lan ne otuz bir Allah Allah benim forma numara.
Altına bir de rehin yaz tam olur. Ney bu?
Bir dur bir bitsin.
Finalde şaşırtayım.
Poke topu yapacağım.
Tamam yap yap. Ben hava almaya gidiyorum ben. Oğlum çok iyi be baksana. Çok kötü oldu. Durulmuyor içeride.
Oo, oo. Furkan abi ne güzel yapıyorsun lan.
O neymiş ya?
Akciğer kanseri, tüberküloz, tüberküloz hepsi olursun. Dışarıdan bakıyorum ya içerisi böyle sis hali. Furkan biliyormuş bu işi. Ama o realistik çalışıyor. Benim gibi sürrealistik. <laughs> Sanatı yapamayan da ben sürrealistim diyor. Ben anlamadım.
Yapamazsınız onu.
Ben genel olarak gölge atıyorum bak, fark
otuz bir gülücük
Sen sadece onu
ettin mi onu?
surat.
E
yapıyorsun zaten bak.
Güzel.
yani işimiz bu. İşimizin <laughs> başındayız.
Bu arada şaka maka. Ben bu kadar iyi beklemiyordum. Hani Fatih'in bir kötü tepkisini alırız diye düşündüm. Kışkırtma gibi olur düşündüm video ama biz adama iyilik yaptık. Lan yeri boyamışsın. Caner.
Oha!
üç D'lik kattım oğlum. Daha ne yapayım ben sana? Daha gerçekçi.
Biz yanmışız kanka. Baksana her yere. Yecüc mecüc müsün siz? Niye bir zarar vermeye çalışıyorsunuz? Kanka cidden altın gibi yansımamı görüyor. Çok karmaşıklaştırdınız işi. O ne kraliyet ailesi gibi F yazmışsın oraya. Halo ailesi. Aminim kardeş başı yesin lan. Ne kadar kibar bir Ankaralı.
Zehirlenir miyiz bir şey olur mu?
Zehirlenir miyiz mi? Zehirlendik zaten ama. <laughs> Ama değdi. Şu arka
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu an yayının ortasına deneyeceğim de. Bunu söyledi bana bir. Onu dedi yaparsın. Tamam. Şu an biraz daha iyi.
planda yayın düşünsene. Ne yapabiliriz diye bakıyorum da. Tupac yapayım böyle. Rap seviyor ya.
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 Ya nerede şey? <laughs> Siyah boya.
Lan ne alaka?
En sonu çekince ne oluyor?
Kanka neyle çizeyim adam? Yeşil mi çizeyim?
Beşinci boyut.
Gittikçe teröriste dönüyorum anasını. Fatih Çapkın bir adam mı?
Evet.
Playboy işareti çizelim. Şu şekil bir tasarım.
Bence gayet kötü ama.
Şuraya da Playboy Mami. Aa Patikyo. Bu adamın nicki Patikyo değil mi? Ben yapayım ona böyle şekilli şu. Tam şuraya. Bu şablondu. Bunun üstüne gölgelendirme. Anlıyor musun?
Oyun yok arkadaşlar bugün.
Tamam mı?
Çok iyi oldu.
Bir de Atatürk imzası gibi uzatalım.
Oo bak oldu.
Kanka şuna bir bakar mısın canım? Ne yapıyorsun? Bu ne?
Çin dolduracaksın işte.
Allah Allah.
Bak sen paşama ya.
Biz niye böyle yapmadık bunu?
Kalk.
Hayda, Furkan yapmış. Ama kanka kolay Pokemon topu. Şu plaketi yap desen yapamaz.
Kanat yapayım mı?
Yedik.
Dur tamam buraya geliyor. Şu patikü yerine başka bir şey yapsanıza.
Her şeyin üstünden elli defa geçtiniz abi. O ne ya?
Dur. Harflerden akıyor. <laughs> Ben akıtmayı seviyorum. Harbi güzel oldu.
Yine bir akıttın orayı da.
İşimizin başında. Ben buldum ne yapacağım. Son dokunuşumu yapacağım, sonra Fatih çağıracağım. Neşet Ertaş yapacağım. <laughs> Bu da bizim Fatih'e bir hediyemiz olsun ekipçi. Sonuçta bir ekibiz. Bak on numara oldu.
Orayı akıtmadım hocam. Heh, tam onu diyorum.
Bunun altına Neşet Ertaş çizeceğim.
Yazacağım mı çizeceğim mi?
Oo. At imzanı Canerizma diye. Bu da benim Fatih'e bir hediyem olsun arkadaşlar. Bunca senedir emek veriyor ekibimize. Çok görmeyin.
Kanka Fatih eve girdiğinde acaba ne olacak? Ben çok merak ediyorum ya. Harbiden ne olacak? Yani nasıl tepki verecek çocuğu harbiden merak ediyorum.
<laughs> Bu kasketi. Kaskı mı?
Alıp vermedi, geri vermedi.
Bu Neşet Ertaş'ın kasketi. Benzedi değil mi?
O ne lan? Ayak mı onlar? O adam bir on mu?
Bu da sazı. Görüyor musun? Tellerine kadar.
Oha!
Şimdi oldu işte.
Ah yalan.
Dünya sığmadı, A'yı altı yazdık. Ah yalan dünya, inanmayan baksın. Şöyle bir yakın gör Neşet Ertaş'a. Bunca senelik arkadaşlığımızın hakkını Fatih'e ödediğimi düşünüyorum. Zehirlenme uğruna böyle bir sanat eser yaptı. Şimdi tepki zamanı, Fatih'i çağıracağız ve beğenecek mi göreceğiz. Bakalım ne tepki verecek. İnsanlar bunu dışarıda bile yaparken maske takıyor.
Şurası Fatih abinin ota ya da şey ya.
Bana koyun şu lafı söyle.
Şurası Fatih abinin yatak odası, gidelim mi?
Şaka yapıyorum. Bir anda içeri gireyim mi? Uyuyor mu acaba? Bayıldım. Ne oluyor kardeşim?
Bu ne lan?
Günaydın. Şu şeyi bana versene ya.
Niye?
Artık yayın odan hazır kardeşim. Şu camdan girdim.
Kapıdan.
Niye kapıdan giriyorsun abi?
<laughs>
İçeriden geçilmiyor koridordan. Çok fazla boya var. Gel hadi.
Nasıl?
Nasıl? Boya yaptık ya oğlum ne?
Oğlum koridoru da mı boyadın?
Komple.
Lan tuvalet de dahil.
Bu ne oğlum, Zebani Efe'nin odası?
Abartmadınız değil mi? Güzel bir şey yaptınız.
Ne? Bir ismin portresi var. Bir düşün ki.
Fena. Bir
Kanka çok merak ediyorum tipini ya. Harbiden o bakayım nasıl tepki verecek.
gözünü kapatacağız zaten gidene kadar.
Mona Lisa mı?
Oğlum şimdiden kapama.
Mona Lisa mı?
He?
Ha dedin.
Bakan hoş ama o bakan değil. Eee. Beyler Fatih geliyor, tepki vakti.
Beyler Fatih geliyor.
Leş gibi kokuyor.
Tamam.
Anam burada bir şey var mı?
Dur.
Tamam çık, dur dur dur.
Dur gel. Hazır mısın? Yeni arka planın hanemize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dur.
Gel.
Ananı detaylara gel.
Anası sikiş.
Böyle bakınca biraz karmaşık gözükebilir ama bütün hayat hikayem burada.
Ha.
Başla şuradan bakalım.
Oğlum yerler niye böyle?
Devamlılık.
Buradan başlayalım.
Orada ne? Ah.
Görüyor musun nasıl bu?
Oğlum iyi lan. Güzel tepki verdi ha.
O şey Neşet Ertaş.
Ben sert tepki verir diye düşünüyordum.
Ha ben değil miyim? Gözler o yüzden mi kapalı?
Gözler o yüzden mi kapalı?
Bunu beğendim ama bu güzel.
Onu beğendin çok iyi.
Mesela şuradaki akıntılar falan.
Ben ne anlatıyorum?
Helal lan.
Sabahtan beri de bir akıntı diyor.
Bu ne kanka altın renkli olan?
Neşet Ertaş hakkında konuşmuyorsun. Bir sorunun varsa söyle, herkes bilsin.
Yok adam bağlama çalıyor.
Ama olayını görmedin.
Bak.
Ah yalan dünya, inanmayan baksın.
Dünyada burada.
Kanka uykudan kalktım ya, ayılamadım daha.
Sen çapkınsın diye Playboy tavşanı.
O tavşan o, o altın ne?
Bu. O yarım kaldı ya. Onu sen dolduracaksın. Boş kaldıkça yaparsın.
Güzel olmuş.
Sana bıraktık onun hayal gücü.
Valla Aaaa! Playboy mami yazmış bir daha.
Ya bunu çünkü anlamadılar ilk başta tavşan.
Burada ne yazıyor?
Mami ya.
Azıcık anlaşılır yapsaydınız bari.
Senin WhatsApp fotoğrafın.
WhatsApp fotoğrafım öyle değil ki benim. Bunu beğenmedim ama o kötü olmuş ya.
Ama bu senin portre, sürrealist.
Bunu kim yaptı? Bu, bu vallahi çok güzel olmuş.
Ben yaptım.
Bunu beğenmedi.
Bunu beğenmedim.
Sloganını kestim mi? Devran dönüyor.
Devran dönüyor. İyi seyirler.
Mamica.
Mamican yazışa bak ya.
Bak kamerada çok iyi duruyor kanka.
Kanka çok iyi duruyor lan.
Bak.
Mesela bir otur bir görelim.
Ama şimdi yayın açarsam yine anama söverler.
Oo.
Kanka çok iyi lan.
Biz bu işi başardık diyorsun ya.
Kanka bak bu ya gibi duruyor orada ya. Ee bir dakika, başka ne yaptınız nereye?
Plaketi gördün zaten.
Plakete bak koyayım ya.
Bu da şey yani kraliyet ailesi gibi logo gibi.
Ha, ya şu koltuğu koyacak.
Kanka yaptığımız hiçbir şeyin açıklaması yok.
Aşiret evi gibi yani.
Kanka Enes bilmiyorum ne yaptırmış ama buraya. Kanka şuna baksana.